Herkese selamlar. Görebileceğiniz üzere önümde üç tane farklı Huawei'nin MateBook modeli var. Huawei'nin dizüstü bilgisayarları Türkiye'de satılmaya başlandığından beri hemen hemen bütün modelleri incelediğim ve bu dizüstü bilgisayarları ile alakalı da çok fazla soru geldiği için MateBook modellerinden birini almayı düşünüyorsanız ihtiyacınız ve bütçenize göre hangi modeli almak daha mantıklı, modeller arasında ne gibi farklılıklar var gibi böyle genel bir rehber videosu yapmak istiyorum. Çok aşırı teknik kıyaslamalara girmeden dediğim gibi ihtiyaç ve beklenti yönündeki farklılıkları ve tabii ki bu seride ortak olan özellikleri de size anlatıp karar verme aşamanızda yardımcı olma niyetim var. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Ortam çok kalabalık olmasın diye iki tanesini böyle kenara aldım. Karşımda bir tanesinde notlar var. Şimdi arkadaşlar sadece Huawei'nin MateBook modellerini seçerken değil, bir dizüstü bilgisayar alırken bence kendinize sormanız gereken ilk konu, ben bu dizüstü bilgisayarında ne yapmak istiyorum? Niye böyle söylüyorum? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim bu arada. E, bu videoda benim fiyata ve ihtiyaca göre tavsiye ettiğim MateBook modelleriyle ilgili bilgileri göreceksiniz. Bütün satışta olanları kapsamıyorum. Onlar da hangileri? MateBook D on beş, D on dört, düz on dört, D on altı ve X Pro uygun fiyattan pahalıya doğru sıraladım ve tahmin edebileceğiniz gibi bu modellerin ortak özellikleri olduğu gibi birbirinden ayrılan önemli özellikleri de var. Az önce söylediğim gibi ilk belirlemeniz gereken konu kullanım ihtiyacınız. Niye böyle söylüyorum? Mesela D on beş ve D on dört modelleriyle e, MateBook on dört ve D on altı modellerinin işlemcisi keza X Pro modelinin işlemcisi ve işlemciyle beraber gelen grafik birimi gibi konularda farklılıklar görünüyor. D on beş ve D on dört modelleri içerisinde barındırmış olduğu A M D Ryzen beş üç bin beş yüz U ve Ryzen yedi üç bin yedi yüz U işlemcileriyle zaten adındaki U takısından da anlayabileceğiniz gibi temelde ultrabooklar için tasarlanan ve sadece gündelik işler veya daha çok işlemci performansı ile oynayabileceğiniz League of Legends, Counter-Strike Global Offensive gibi basit oyunlar oynayabileceğiniz bir kapasitede. Eğer siz diyorsanız ki ben aldığım bilgisayarda işte öğrenciyim, web sitelerinde araştırmalar yapacağım, ofis programlarını kullanacağım, işte film izleyeceğim, basit işler yapacağım diyorsanız D on beş ve D on dört sizin ihtiyacınızı karşılayacaktır. Ama öte yandan MateBook on dört ve MateBook D on altıya baktığımızda burada işlemciler Ryzen beş dört bin altı yüz H'a güncelleniyor ki Zaten hani bilenler biliyor. H serisi işlemciler performans serisi işlemciler olduğu için eğer gündelik hayatta kullandığınız laptopta daha iyi bir performansa ihtiyacınız varsa, ki örnekle açıklamaya çalışayım. Abi ben mimarlık öğrencisiyim. Benim üç D modelleme yaptığım programlarım var. Ben çok sık Photoshop, Premiere gibi uygulamalarda işte fotoğraflar, videolar kurgulamam gerekiyor. Veya e, yine dediğim gibi hani işlem gücü olarak daha iyi bir işlemciye ihtiyacım var diyen biriyseniz burada dediğim gibi D on beş veya D on dört modeli yerine düz on dörde veya D on altıya gitmeniz gerekiyor. MateBook X Pro'yu aslında en son birazcık toparlayacağım. Çünkü hem fiyat olarak bu fiyat segmentinden çok daha uzak, böyle on sekiz binler falan olması lazım. Hem de zaten serinin en tepe modeli olduğu için hani ne ararsanız var bir seri, e, bir model. O anlamda öncelikle şu seçmiş olduğum dört modelin birbirinden farklılıklarını ve benzerliklerini aradan çıkartalım. MateBook Pro, e, MateBook X Pro zaten başka bir seviye. Şimdi işlemciyi belirlediniz. Yani yapacağınız ihtiyacınıza göre sizin için uygun olan işlemci hangisi belirlediniz. Burada kendinize sormanız gereken ikinci konu, ben ekran boyutu olarak nasıl bir ekran istiyorum? Bu model isimlerindeki numaralar tahmin ettiğiniz gibi ekran boyutlarını ifade ediyor ve Huawei'de on dört, on beş, gerçi ara modellerde tabii farklı ekran boyutları da var ama bizim bu konuştuğumuz modeller arasında on altı olmak üzere bu bahsetmiş olduğum üç model arasında bir farklılık yapabiliyorsunuz. Bu tamamen kişisel tercih olduğu için şu daha iyidir, şu daha kötüdür diyemem. Ama biliyorsunuz on dört inç olduğunda doğal olarak ekran boyutuyla beraber kasa da daha kompakt oluyor, daha taşınabilir oluyor ama ekran boyutu on dört inç olduğu için on beş ve on altı inç modellere göre gördüğünüz ekran birazcık daha küçük oluyor. Benim burada sevindiğim nokta yavaş yavaş sadece Huawei tarafında değil, diğer markalar da on altı inç modellerini iyiden iyiye Türkiye'de çıkartmaya başladılar. on altı inçin şöyle bir güzelliği oluyor. Nispeten büyük ekranlı bir dizüstü bilgisayar istediğinizde bugün tercih edebileceğiniz pek çok modelde bugüne kadar on yedi nokta üç, e, tadındaki ekran boyutları vardı. E, açıkçası on yedilerin üzerine çıktığınız zaman da bu Kıvanç Tatlıtuğ'un ünlü bir fotoğrafı vardır. Şuraya bir yere vereceğim. Böyle kucağında laptop hayvani bir şey gibi böyle duruyor. Birazcık ona dönüyorsunuz. Taşınabilirliğiniz çok etkileniyor vesaire. on altı tam böyle arada. Yani benim ekranım yine büyük olsun ama on yedi nokta üç gibi devasa bir kasa da olmasın, on dört veya on beş kadar ekranım küçük de olmasın gibi böyle tam nabza göre şerbet veren arada kalan bir model. O yüzden ben mesela tercih edecek olsam benim için büyük ekran birazcık önemli olabileceği için işte kurgu yaparken vesaire on altı inç modele yönelmeyi düşünürdüm ama burada tamamen tercih sizin. Nasıl bir ekran boyutu istiyorsunuz? Taşınabilirlik mi daha önemli? Ekranın daha büyük olması mı önemli gibi sorularınızı kendinize sorun. Şimdi Huawei'nin MateBook modellerinde hemen hemen hepsini kullanmış biri olarak ortak olan özellikler var. Bunlardan birincisi ve bence en önemli olan konulardan biri malzeme kalitesi. Mesela şöyle bir gerçek var. Eğer siz benim bahsetmiş olduğum D on beş ve D on dört modellerinde yer alan işte Ryzen beş üç bin beş yüz U veya Ryzen yedi üç bin yedi yüz U işlemcilerini aslında fiyat olarak daha uygun fiyatlı başka markalarda da bulabiliyorsunuz. Ama dikkat ederseniz o markaların hepsinde plastik kasa kullanılıyor. Çoğunun touchpad deneyimi daha kötü oluyor ve Huawei'nin pek çok modelinde ortak olarak sunmuş olduğu işte klavyeye gömülü kamera, parmak izine, e, güç tuşuna entegre parmak izi sensörü, bahsetmiş olduğum işte touchpad deneyiminin ortalamaya göre biraz daha iyi olması, hoparlör konusunda ben çoğu modelini beğeniyorum Huawei'nin gibi böyle ekstralarda size daha avantaj sağlıyor. O vermiş olduğunuz aradaki fiyat farkını, hani evet aynı işlemciye sahip belki beş yüz lira daha ucuz ya da bin lira daha ucuz bir laptoptan ama dediğim gibi o aradaki farkı böyle konularla e, kapatıyor. Çok konuştum diğer videolarda ama tekrardan söyleyeyim. Klavye altına kamera konseptini seven var, sevmeyen var. Güvenlik olarak çok avantajlı. Aynı zamanda ekranın da ciddi şekilde ince çerçevelere sahip olmasını sağlıyor. Çünkü ekranda bir web kamerası için bir çerçeve yapmanıza gerek kalmıyor. O anlamda da büyük avantaj. Ama pek çok kişi ben böyle aşağıdan beni çekilmesini sevmiyorum diyor haklı olarak. Ben de çok sevmiyorum. Ama avantajlarını düşündüğümüzde dediğim gibi yine o konuda hani siz ne düşünüyorsunuzdur e, bilmiyorum ama bahsetmiş olduğum ekran konusu da bence önemli. Artık hani iki bin yirmi bir yılında tabii her modelde ekran kalınlığı birazcık değişiyor. Aynı değil ama çoğunda yüzde doksana yakın e, ya da o seviyelerde ekran kasa oranı var. Böylece ekrana baktığınızda böyle ince çerçeve görüyorsunuz. O da güzel bir konu. E, ağırlıkları falan hani olabildiğince ben ekrana kıyaslamalı tablo, tablolar olarak yansıtmaya çalışacağım ama yine tahmin edebileceğiniz gibi boyuta göre ağırlıklar değişiyor. Hemen hemen hepsinin Taşınabilirlik anlamında iyi olduğunu söyleyebilirim. Tabi burada gider X Pro alırsanız hem gücü hem en yüksek taşınabilirliği alırsınız. on dört, işte D on altı gibi modelleri alırsanız ki D on altı on altı inç olduğu için aslında kıyaslama yaptığımızda taşınabilirliği daha düşük bir model diğerlerine göre gibi farklılıklar karşınıza çıkıyor. Dilerseniz hiç bahsetmedim, X Pro'dan bahsedeyim ki benim kanalda zaten daha önce kapsamlı bir incelemesi var. Onu da YouTube kartlardan ulaşabilirsiniz. Videonun başında söylediğim gibi bu MateBook ailesinin en tepe modeli olduğu için bir kere inanılmaz kolay taşınabilecek, hani bir kilonun birazcık üzerinde ama aynı zamanda işte yine metal kasayla beraber premium görünen, touchpad deneyimi, klavye deneyimi çok iyi olan ve daha da önemlisi on birinci nesil Intel işlemcilerle beraber Iris Xe yeni G P U ile geliyor ki benim çok şaşırdığım bir konu olmuştu. Bu seride her ne kadar hiçbir MateBook modeli oyunculara yönelik bir, e, dizüstü bilgisayar serisi olmasa da mesela MateBook X Pro o Iris, e, grafik işlemcisi sayesinde baya baya bin seksen p'de Bannerlord oynatıyordu. elli altmış F P S'lerde dönüp inceleme videosunda teste bakabilirsiniz. Benim de şu an bu arada bu önümdeki MateBook X Pro. Yani bu alıp alabileceğiniz Windows tarafındaki en tepe cihazlardan biri ama ben bilerek hani bu herkesin bütçesine <laughs> uyum sağlayan bir model olmadığı için D on beş, D on dört, MateBook on dört ve MateBook D on altı üzerinde durdum. Yine kısaca bir toplayacak olursam bence buradaki dediğim gibi temel iki tane belirlemeniz gereken konu var. Ben bilgisayarda ne yapacağım? Eğer ciddi performans isteyen uygulamalar kullanmıyorsanız, e, D on beş ve D on dördü alabilirsiniz. Yok ben birazcık daha performans istiyorum diyorsanız da yine ekran boyutu tercihinize göre MateBook'un düz on dördü ve D on altı arasında bir seçim yapabilirsiniz. Bu arada söylemeyi unuttum. Daha önce pek çok kez videosunu çektiğim için artık hani çok uzun uzun üstünde durmayacağım ama biliyorsunuz destekli bir Huawei telefonunuz varsa ki işte Nova beşte P otuz Pro'lardan günümüze gelen Huawei'lerin, üst düzey Huawei'lerin pek çoğu destekliyor. Aşağıya tam listesini de atarım ya da gerekliliklerini tam yazarım. Ee, bu dizüstü bilgisayarlarla beraber telefonunuzu eşlenik bir şekilde kullanabiliyorsunuz ki, e, yine daha önce videosunu çektim. Telefonunuzun ekranını bilgisayarınıza yansıtıyorsunuz. Bilgisayarınız üzerinden telefonu kontrol etme. Yeni gelen işte üç ekranda, e, telefonunuzu bilgisayar üstünden kontrol etme, telefonunuzdaki bir fotoğrafı, bir dosyayı tutarak bilgisayarınıza atma gibi avantajları var. Ben bunu daha önce de söyledim. Eğer mesela bir P otuz Pro, bir P kırk Pro kullanıcısı olarak laptop almak istesem kesinlikle Huawei'yi orada ön sıraya atarım. Çünkü iş hayatında veya işte gündelik hayatta, okul hayatında falan bu saydığım pratik özellikler gerçekten zaman kazandırıyor. İşte git buluta in, yükle, buluttan tekrar buraya at ya da kabloyla bağlantı yaptan falan çok daha pratik. Onu da tekrardan söylemiş olayım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Benim kanalda Yanlış bilmiyorsam D on altının incelemesi yok. Onu yetiştirememiştim geldiği zaman. Hani bu içerikle beraber genel bir, e, toplamış oldum. Belki onu da ilerleyen zamanda biraz uzun kullanıp bir uzun kullanım testi gibi bir şeyle sizlerle paylaşabilirim. Her zamanki gibi yorumlarınızı yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.